Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Microsoft Word alt bilgi her sayfada farklı nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız sizlerle izleyicilerimizle birlikte. Bunun için Microsoft Word'u açtıktan sonra ekle üst bilgi ve alt bilgi seçin. Belge alanının en üstüne yer alan beyaz alanın sağ tarafında seçenekler ve tek çift sayılardan farklıyı seçin. Çift sayılarda görünmesini istediğiniz metne girin. Tek sayfaları seçin. Yani burada yine metne giriyorsunuz ve her sayfada farklı e, bilgiyi bu şekilde halledebilirsiniz. E, burada e, alt bilgi biliyorsunuz sayfalarca farklı olabiliyor. Siz de bunun için ekrandaki adımları takip edebilir ya da direkt olarak alt bilgi kategorisini tıklayarak bu seçeneği farklı hale getirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.